Merhabalar değerli velilerimiz. Mezitli Belediye İlkokulu Müdürü Ahmet Eroğlu, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı hepimize hayırlı uğurlu olsun. Değerli velilerim, e, özellikle bu Covid on dokuz süreci kapsamında Sayın Milli Eğitim Bakanımızın talimatları doğrultusunda okulumuzda ne tür çalışmalar yaptık? Bununla ilgili size bilgi vermek istiyorum. otuz bir Ağustos'ta telafi eğitimiyle aslında uzaktan eğitimle dönem başladı. yirmi bir Eylül'de okul öncesi ve birinci sınıflarda da kademeli olarak yüz yüze eğitim başlayacak inşallah. Değerli velilerim, Mezitli Belediye İlkokulu Müdürlüğü olarak özellikle yaz boyu okulumuzun boya, tamirat, tadilat gibi işlemlerini tamamladık. Okulu sizler için hazırladık ve özellikle okulumuzda sadece zemin katta V C bulunmaktaydı. Şimdi birinci kata da yine bir V C yaptırarak bulun okulumuzdaki kabin sayısını iki katına çıkardık. Tabii ki tüm bunları sizlerin desteğiyle yaptık. Ben özellikle destekleyen tüm velilerimize, büyüklerimize teşekkür ediyorum. Şimdi bunun dışında maalesef tüm dünyanın ve ülkemizin içinde bulunduğu bu Covid on dokuz belasından inşallah kurtuluruz diyorum. Ama biz bunu artık hayatın bir gerçeği kabul ederek e, okul müdürlüğü, öğretmenlerimiz ve velilerimiz ve öğrencilerimizle bu sürece nasıl başlayacağız, nasıl biz, biz bir hazırlık yaptık, ben bunlardan bahsedeceğim. Bu gerçeği kabul ederek biz bu gerçekle yaşamayı öğrenerek bilinçli bir şekilde yolumuza devam edeceğiz inşallah. Değerli velilerim, dış kapının girişinden, koridordan sınıflara kadar bizim Covid on dokuz ile ilgili çeşitli görsellerimiz, uyarı afişlerimiz var. Yine dezenfektan yöntemi ile hem giriş kapısından hem koridordan hem de sınıfta yine dezenfektan uygulaması ve uygulama bölümlerimiz var. Yine V C önlerinde el yıkama talimatlarımız, sıvı sabunlarımız bulunmakta. Bu, yine ağzı kapaklı çöp kutuları oluşturduk. Yani el teması olmayacak şekilde ayak pedalli çöp kutularımız. Yani gerekli tedbirleri aldık, gerekli talimatları uygun yerlere astık. Bu e, sosyal mesafe uyarı e, levhalarını da astık. Şimdi burada biz bu süreci nasıl yürüteceğiz? Biz aslında öğretmenlerimize e, grupları e, attık ve öğretmenlerimiz de sizlerle bunu paylaştı. Yani hangi öğrencim hangi tarihte hangi saatte gelecek, bunun planlaması yapıldı ve öğretmenlerimize ulaştı. Öğretmenlerimiz de size ulaştırıyor. Şimdi siz e, haftaya, önümüzdeki hafta hangi gün gelecekseniz o takvime göre e, burada ne ile karşılaşacaksınız, nasıl bir karşılama yapacağız, bunu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, öncelikle şunu bilmenizi istiyorum.
Ee, Sayın Bakanlığımızın yaptığı çalışmalar doğrultusunda e, yüz yüze eğitime öğrenciyi göndermek tamamen sizin tercihinize kalmış. Yani ben göndermek istemiyorum diyorsanız kesinlikle göndermek zorunda değilsiniz. Bunu açıklık getirmek istiyorum. Sadece uygun olan bir zamanda okul idaresine gelip bir dilekçe vereceksiniz. Yani ben yüz yüze eğitime göndermek istemiyorum şeklinde. Ama şunu söyleyeyim. Önümüzdeki hafta uyum haftası dokuz on iki arasında biz kesinlikle içeriye e, veli ya da herhangi bir ziyaretçi almayacağız. Bu saatlerin dışında uygun bir zamanda idareye dilekçeyi bırakabilirsiniz. Bunu baştan bir söyleyeyim. Ha, ben e, okulun ve öğretmenimizin yaptığı hazırlıklar doğrultusunda çocuğumu yüz yüze eğitime göndermek istiyorum diyorsanız o program doğrultusunda şimdi e, sabah sizi dış kapıda, bahçenin dış kapısında okul idarecilerimiz, rehber öğretmenlerimiz ve sizin öğrencinizin sınıf öğretmeni kapıda karşılayacak. E, velimiz elinde çocukla geldi. Bizim görevlimiz öncelikle ateş ölçümü gerçekleştirecek ve bunu kayıt altına alacağız. E, öğrencimizi sınıf öğretmenimiz veliden teslim alacak ve bizim içeride belli bölgelerde bekleme, gölgelik altında bekleme alanları oluşturduk sosyal mesafe kuralına göre. Öğrencimizi buraya yerleştirecek. Yine bunun başında görevlimiz var, müdür yardımcımız var ve öğretmenlerimiz var. Ee, sonra e, öğrencisini teslim eden velimize yine müdür yardımcımız bir evrak verecek arkadaşlar. Veli bilgilendirme taahhütname formu. Bu çok önemli. Yine bakanlığımız bunu istiyor. Okulum Temiz projesi kapsamında biz okul olarak gerekli hazırlıkları yaptık. Bunlardan bir tanesi de bu. Veli bilgilendirme formu. Şimdi bunu hemen size okumak istiyorum. Çünkü hani belki detaylı okumayabilirsiniz ama bunu okuyup mutlaka imzalayıp bize teslim etmeniz gerekiyor. Şimdi burada adı soyadı öğrencinin, sınıfı, yine velinin adı soyadı var. Sonra bilgilendirme formunda çeşitli salgın hastalık semptomları, yani ateş, öksürük, burun akıntısı, solunum sıkıntısı, ishal gösteren öğrencilerin okula gönderilmemesi, okula bilgi verilmesi ve sağlık kuruluşlarına yönlendirilmesi. Bir başka madde, aile içerisinde salgın hastalık belirtisi olan ateş, öksürük, burun akıntısı, solunum sıkıntısı gibi ya da tanısı olan, temaslısı olan kişi bulunması durumunda okula ivedilikle bilgi verilmesi ve öğrencinin okula gönderilmemesi. Öğrencilerin bırakılması ve alınması sırasında personel ve velilerin salgın hastalık dönemi önlemlerine, yani sosyal mesafe kurallarına ve maske kullanımına uyması. Mümkünse her gün aynı velinin öğrenciyi alması ve bırakması, salgın hastalık dönemlerine özgü riskli gruplarda yer alan, işte büyük anne, büyük baba gibi altmış beş yaş üstü kişiler veya altta yatan hastalığı olanlar ve benzeri kişilerin öğrencileri bırakıp almaması.
Kuruluşa giriş çıkış saatlerinde öğrencilerin veliler tarafından kuruluş dışında teslim alınıp bırakılması, belirlenen yöntem ve ortaya konan şartların uygulamaların sürekliliği kontrol altına alınması, eğitim kurumlarında hijyen şartlarının geliştirilmesi ve enfeksiyon önleme kontrol kılavuzunda belirtilen veli öğrenci bilgilendirme taahhütnamesini okudum, anladım, alınan tedbirlere uyacağımı ve gerekli itinayı göstereceğimi taahhüt ederim. Bu bakanlığın gönderdiği e, Okulum Temiz Projesi kapsamında istenen taahhütname arkadaşlar. Bunu imzalayıp e, yine aynı gün içerisinde e, bize idareye teslim edeceksiniz. Şimdi e, bir şey isteyeceğim özellikle. E, belli bir saat verdik. E, ilk geldiniz dış kapıda bizim görevlimiz karşıladı. Dış kapıda geldiğiniz anda e, ikinci gelen kişi önce gelene bir metre arkadaşlar geride duracak. Yani hemen yaklaşmayacak. Sosyal mesafe kuralına göre birer metre aralıklarla duracak. Biz oradan hemen hızlı bir şekilde sizi bekletmeden e, o işlemleri gerçekleştireceğiz. Öğrenciyi teslim alacağız. İlgili öğretmenimize teslim edeceğiz. Ve siz evrağınızı alıp oradan uzaklaşmanız gerekiyor ki yığılma, kalabalık oluşmasın. Olumsuz bir durum meydana gelmesin. E, bu maalesef kovid on dokuzun en çok sevdiği şey insanların çok kalabalık ortamlarda ve yakın durumda olması. Yani sosyal mesafe olayı. Buna uyduğunuz zaman ne olursa olsun inanın sosyal mesafeye uyduğunuz zaman maskeniz de varsa ve herhangi bir temaslı durumda bile eğer ki el hijyeninizi sağlıyorsanız korkacak hiçbir şey yok. Bunu zaten uzmanlar da söylüyor. E, tedbir. Sayın Sağlık Bakanımız aylardır aynı şeyi söylüyor. Sosyal mesafe, temizlik, maske, bu kurallara uyduğumuz zaman e, inşallah hepimiz bu işin üstesinden geleceğiz. Değerli velilerim, bu süreç sizler için, öğrencilerimiz için, öğretmenlerimiz için çok önemli. E, belirlenen kurallara uyulduğu takdirde hiçbir sorun çıkacağını sanmıyorum. Şuna emin olun. Haziran ayında o tam pandeminin çok böyle konuşulduğu dönemde biz bu okulda iki yüz doksan beş öğrenciye L G S sınavı yaptık. Ama hepsine bir kurallarımız koyduk. O sosyal mesafe kuralına göre içeriye aldık tüm binaya ve ona göre çıktılar. Yine Haziran sonunda Y K S sınavı, yani üniversite sınavı yaptık bu okulda. Yine sosyal mesafe kuralına göre o kuralları uyguladık, gerçekleştirdik. Ve yine iki hafta önce Yine bu binada ne sınav oldu? K P S S sınavı oldu. Hani biz eğer ki kurallara uyulduğu takdirde biz bu süreci yöneteceğimize inanıyoruz. Zaten burada en büyük paydaşımız siz velilerimizsiniz. Öğrenciler zaten sizin de göz bebeği, bizim de göz bebeğimiz. Onlar bizim geleceğimiz, en kıymetlimiz. Onlara bir zarar gelmemesi için biz gerekli tedbirleri aldık. O yüzden bu veli olarak siz kapıda getirdiğiniz zaman kimse içeriye girmeye lütfen yeltenmesin. Bunu zaten almayacağız. Şimdiden söylüyorum. Yani içeriye kesinlikle hiçbir veliyi almayacağız. Şöyle bir şey oluşabilir mesela. Çocuk veliyi bırakmıyor, hani içeriye girmiyor, girmiyor gibi bir durum söz konusu olursa, hani çocuklarımızla konuşacağız. Dış kapıdan seni öğretmene teslim edeceğim diyeceksiniz. Buna çocuğu hazırlayın. Dolayısıyla siz dışarıda bekleyeceksiniz. Böyle bir durumda hani çocuk zaten öğretmene gitmeyi kabullenecek ya da hiç kabul etmeyecek. O gün için biz alamayacağız maalesef. Hani bunu ben şimdiden söylüyorum, dış kapıdan içeriye bir veli almayacağız. Bunu kim için? Sizin çocuğunuzun sağlığı için yapacağız. Hani bunu özellikle söylüyorum. Şimdi e, tedbirlerimiz arkadaşlar, e, o bekleme alanından da doğrudan sınıfa alacağız. Sınıfta da dediğim gibi yine dezenfektan uygulaması var. Yine çapraz oturma düzeni var ve yine sınıfta öğretmenin belirlediği yerde herkes aynı yerde oturacak. E, uyum haftasında okula bir gün gelmiş olacaksınız. Ben e, hepinize teşekkür ediyorum. E, bu süreç hepimiz için çok önemli. Çünkü okula adımını atacak çocuklarımız ilk defa okula geliyor. Sayın Bakanımız da bu konuyu çok önemsiyor. Çünkü okulla tanışacak, okula merhaba diyecek bu öğrenci geleceğinin başlangıcına adım atacak. Bu süreç o yüzden önemli. Ama şunu da yine tekrar hatırlatayım. Bu öğrencimizi yüz yüze eğitime getirip ya da getirmemek tamamen sizin tercihinize kalmış. Çünkü bakanlığımız ve ilimiz ve ülkemizin içinde bulunduğu sosyal e, bu olumlu ya da olumsuz durumları siz de basından takip ediyorsunuz. Biz okul olarak Okulum Temiz projesi kapsamında alınması gereken tedbirleri aldık. E, ben hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sevgili öğrencilerimize gerçekten inşallah iyi bir gelecek temenni ediyorum. İyi akşamlar.